Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu özellikle bizim milletimizden daha çok Araplarda yaygın olan bir gelenek. Nedir bu? Doğan çocuğa Muhammed isminin verilmesi. Şimdi önce sünnette şöyle bir şey var. Her kim 3 tane oğlu olursa birine Muhammed ismini koyması, 4 çocuğu olursa birine Muhammed ismi koyması ya da 2 tane çocuğu olursa birine Muhammed ismi koyması gibi farklı farklı varyantlarda hadisler var, sünnettir. Şimdi sünnet olabilmesi için Resul'ün kendi çocuğuna Muhammed ismini koyması lazım. Muhammed Resul'ün Muhammed isminde çocuğu yok. Ama bizim Türkiye'de babası Ahmet, oğlu Ahmet, babası Hasan, oğlu Hasan var. Şimdi velev ki diyelim bu Resul'ün tavsiye ettiği bir sünnet. Çünkü biliyorsunuz ehli sünnetin sünnet çeşitlerine yetişmek mümkün değil. Değişik değişik sünnetleri var. Tavsiyesi de ayrı bir sünnettir. Yap demiştir ama kendisi yapmamıştır. O da ayrı bir sünnettir. Bunların hepsinin adı var. Mesela Bilal-i Habeş'in ezan okuması, Resul demiş çık oku demiş. Bunun adı sünnet. Ama Allah Resulü ezan okumamış. Bilal-i Habeş okumuş. Böyle sünnetin geniş bir yelpazesi var. Ama bizim düşünme metodu ile anlamamız gereken şu anda Türkiye'de Muhammed isminin konma gerekçesi nedir? Öncelikle insanlar çocuklarına sevdiğinin ismini koyar. Kimi seviyorlarsa onun ismini koyarlar. Bu da aklın gereğidir. Sevdiğini yad etmek için, hatırlamak için, onu unutmamak için nesillere konur. Onun için birçoğumuzun isimleri de, konulan isimler de yine ecdadından gelmektedir. İşte benim çocuklarımdan birisinin ismi annemin ismidir. Birisinin ismi bacımın ismidir. Ya da kaynanamın ismidir. Birisi ablamın ismidir. Ben de öyle koydum. Şimdi isimlerin konulurken bir de yeni nesil kulağa hoş gelsin ya da ilginç bir manası olsun diye aylarca konuşup, tartışıp, düşünüp çocuk doğana kadar yetiştirilemeyen, bulunamayan isimlerimiz var. İşin güzel tarafı mesela Osmanlı'da zannedersem isim çeşidi 13 yanlış hatırlamıyorsam. 6 tane Mehmet, 4 tane Murat, işte ikişer üçer tane Selimler falan. Bir sürü birbirinin aynısı isimler var. Fakat Muhammed ismiyle ilgili, Muhammed Resul'ün ismiyle ilgili şöyle bir hurafe ve iftira mevcut. Allah Muhammed ismini yakmazmış.
Şimdi isminden dolayı insanın yanmayacağını düşünen bir kafa var. Şimdi bunlar bu kafayla eğer giderlerse, tabii ben sürekli tavsiye ediyorum düşünme metodu. Düşünme metodu o kadar önemli ki dostlar. Allah Muhammed ismini yakmıyorsa, adı Muhammed diye yakmıyorsa adamın adı Azer diye cehenneme atacak. Niye? İsmi Azer. O zaman sen de cehenneme gireceksin. Öyle mi? Yani bir insanın isminden dolayı cennet ya da cehennem olur mu dostlar? Bakın bu hurafe, özellikle ben kendi gözümle şahidim. İstanbul'da özellikle göçmen, bize sığınan Suriyeliler var ya, Halep'in Türkmenleri, Suriyeliler, o savaş bölgesinden kaçıp gelen insanlar. Adamlar emin olun, yani yemin edebilirim o derece gözümle şahidim. Benim tanıdığım ailelerin hepsinde Muhammed var. Eğer erkek varsa mutlaka Muhammed var. Böyle bir şey yok. Adamlar yani az kalmış, kıyıda kalmış kızlarına Muhammed demiyorlar. Yani diyeceksin ki ya kızınıza niye Muhammed ismini koymuyorsunuz? O derece yani. Ya bu kadar mı olur ya? Muhammed el Muhammed, Hasan el Muhammed, Ahmet el Muhammed, Muhammed el Muhammed. Muhammed de Muhammed. Ya bir çocuk bezi yollayacağız. Muhammed'in birisi alıyor gidiyor. Bir koli yollayacağız. Muhammed'in birisi imzalıyor gidiyor. Zaten kimlik yok. Olsa da Arapça. Hepsi Muhammed. Muhammed Allah Muhammed. Adam hakikaten bunlara canı gönülden inanmışlar. Bu Muhammedlerin başına gelmedi kalmadı. 8 senedir İstanbul'da yüz binlercesi ekmeğe muhtaç. Adı Muhammed. Adınızın Muhammed olması sizi ne yaptı? Savaş mı kazandınız? Karnınız mı doydu? Koyun kardeşim. Koyun da balı bile bal gibi yiyeceksin. Yani başka türlü yemeyeceksin. Her şeyin bir ölçüsü var ya. Adamlar yani inandıkları bir tarih var. Düşünün. Şimdi Hazreti Ali, Resul'ün amcasının oğlu, evleniyor. Fatıma ile evleniyor. İki tane oğlu oluyor. Muhammed yok. Biri Hasan, biri Hüseyin. Ya siz nasıl bir şeysiniz ya? Siz sahabeden daha mı Resul'e aşıksınız?
Hiç farkında değiller. Bir kere farkında olun ya. Şimdi Mehmetleri Muhammed kabul ediyorlar mesela. Ama şu anda Mehmet ayrı, Muhammed ayrı. Osmanlı'daki 6 tane Mehmet Muhammed'in türevi olarak onlara yakıştırılır. İyi de Muhammed diye isim var ya. Bak Mustafa var. Muhammed niye yok? Muhammed yok, Mehmet var. Mustafa orijinal duruyor. Ama Muhammed'e gelince Mehmet oluyor. Adamlar halen akletmiyorlar, düşünmüyorlar. Bir de bunların bu isimle çağrıldıklarını düşünmeleri ilginç. Şimdi nüfus kağıdındaki isimle Mahkeme-i Kübra'da hesap vereceklerini zannediyorlar. Orada çıkartıyor TC kimliğini. Tak diye böyle kimliği koyuyor. Mahkeme-i Kübra'da Muhammed Yılmaz çıkın hesap vereceksiniz. Adamlar böyle bir şey zannediyorlar hakikaten. İsim soy isimle oraya çağrılacaklarını zannediyorlar. Ya Türkiye'de binlerce Ahmet Yılmaz var. Binlerce. Mehmet Yılmaz var. Ya da Mehmet Yıldız. Ali Yıldız. Ahmet Yıldız. Mustafa Yıldız. Binlerce. 3 tane 5 tane değil. Şimdi bu insanların mahkeme nasıl çağrılacağını düşünüyorsunuz? İsim benzerliğinden adam güme gitmesin. İsim benzerliği. Kişinin kendisinin zerre müdahalesi yok. Babası adını Muhammed koymuş, diyor ki cennete gidecek. Oh ne güzel. Adam kendisi bile seçmiyor. Annesi babası adını Muhammed koyuyor. Bizim Hacivat da adamı cennete yolluyor. Böyle bir beyin, böyle bir kafa. Mahkeme-i Kübra iptal. Yapılanlar, edilenler iptal. Bir de ne kadar güzel kendinden emin. Allah diyor Muhammed'i diyor cehenneme atar mı? İsmi söylüyor. Onun diyor adı diyor Muhammed diyor. Allah diyor onu cehenneme atar mı diyor. Buyurun şimdi hep beraber dinleyelim. Ondan sonra da beraber Hacivat'ı düşünelim. Böyle bir kafa.
Olanlar diyor cehenneme girmeyecek diyor hadis-i şerif. Yani Allah'ımız nasıl melekler diyecek? Ha Muhammed'i cehenneme atın.
Muhammed'i cehenneme atın. Der mi ya Allah'ımız? Deme ya.
Der mi? Şimdi ne olacak mahkeme-i kübrada gel. Adın ne? Muhammed. Tamam geç cennete. Hesap falan yok. Geç cennete. Namaz boş ver namazı. Adı Muhammed. Geç cennete. Adam bir de bağırıyor. Diyor ki Allah diyor Muhammed'i diyor cehenneme atın der mi diyor. Yani isim benzerliğinden adamlar bir ömrün hesabını vermeyecek. Bu adamlardaki beyne giden havanın nasıl yandığını düşünün. Oraya giden oksijen yanarak ateistlere göre <laughs> oradaki protonlar, nötronlar, atomlar birbirine tesadüfen çarpıyor. Ondan sonra da bir hüküm veriyor. İşte ateistlerin tesadüfü buralarda bir olasılık olarak gözümüzün önüne geliyor. Arkadaş bu nasıl bir tesadüftür ya? Yani o kadar atom bu adamın beyninde bir araya geliyor, bir şeyler düşünüyor da bunu nasıl çıkartıyor ya? Hakikaten müthiş bir tesadüf. Yani çünkü tesadüf olmasa adam böyle bir şey düşünemez yani. Mahkeme-i Kübra'yı adam nasıl iptal ediyor? İsmi Muhammed'miş. Ana evladını aramayacak, deve yavrusunu düşürecek. Herkes nefsim nefsim diyecek. Evlatlarını, eşlerini fidye olarak vermek isteyeceksin. Kabul edilmeyecek. Allah Muhammed'i yakar mı? Yakmaz. Muhammed geç. Amcaoğlu Muhammed, teyzeoğlu Muhammed. Bizim konfeksiyoncu Muhammed, taksi şoförü Muhammed. Yırttınız oğlum, adınız Muhammed. Yalan mı söylüyor bu Hacivat? Oğlum adınız Muhammed lan, atış serbest, istediğiniz gibi yaşayın ya. Hakikaten. Bakın bir de adam nasıl savunuyor. Buyurun hep beraber dinleyelim.
Ya böyle bir şey olur mu? Ya aklınla konuşma bana ya.
Doğru söylüyor. Aklınla konuşma. Kıçınla konuş. Aklınla konuşursan uymaz. Aklınla konuşmayacaksın. Mabadınla konuşacaksın. Allah'ın beyin yamyamları.
Aklınla konuşma bana. Allah Muhammed isimlerini cehenneme atmayacak. Sana mı soracak? Cehenneme
Çıkartacağını sana mı söyledi Allah? Diyor Allah diyor cehenneme sokmayacak diyor. Sana mı soracak diyor. E biz de şöyle soralım o zaman. Allah adı Muhammed olanları cennete sokacağına isminden dolayı sana mı söyledi? Kime söyledi? Nereden duydunuz?
atılmasını mı istiyorsun ha bu çocuğu?
Neden amacın o? Hadi cehenneme yollayalım. Neden bir faziletli bir şey söylediğimiz zaman zoruna gidiyor ya?
Bu faziletli bir şeymiş. Faziletli bir şey söylediğin zaman zoruna mı gidiyor diyor adam. Adam bunu faziletli bir, kerametli bir söz kabul ediyor.
Şeytanın zoruna gitmesi lazım ya. Sen sevinmen lazım ya. Bu sözüme sevinmen lazım. Hoplayıp zıplaman lazım ya. Niye itiraz ediyorsun ya? Ya hocam nereden gördün? Kur'an'da geçiyor mu? Seni yedi sülalen Kur'an'da geçmiyor. Sen de cehennemliksin. Ha, Kur'an'da geçiyor mu?
Sen de cehennemliksin diyor. Senin yedi sülalen diyor, Kur'an'da geçiyor mu diyor. Bağlantıya bakın. Ya bu adamlar hakikaten nasıl böyle bu kadar saf insanları bulup da böyle bu insanlarla alay ediyorlar? İnanılır gibi değil. Bir de sonradan Muhammed ismini alan böyle çakma kalpazan Muhammedler var. Adamın nüfus kağıdında Berkcan yazıyor. Adam tarikata girmiş, adı olmuş Musab bin Ümeyr. Adam normalde kimliği kahraman. Adam dergaha girmiş, bağlamış. İsmi ne? Hanzala. Şimdi Hanzala deyince Hanzala nüfus kağıdında Halis Bayuncuk. Halis Bayuncuk nüfus kağıdı. Ebu Hanzala toplum içindeki ismi. Şimdi mahkeme-i kübraya nasıl çağrılacak? Hanzala diye mi? Halis Bayuncuk diye mi çağrılacak? Lakap takmak normal mi? Sıkıntılı mı? Yani kulağına söylenen isimle çağırmak mı doğru? Size göre, ehli sünnete göre soruyorum. Yoksa sonradan adamın kendi seçtiği isimle mi çağırmak doğru? Bir sürü şey var sorulacak da. Önemli olan o değil dostlar. Bakın bitirsin sözünü.
Her şey bir itiraz.
Yani her şeye bir itirazmış. Şimdi dostlar internetten Google'a, Hazreti Google'a şey yazın. Adı Muhammed olan ateistler diye yazın. Önünüze bir sayfa çıkıyor. Ateist olmuş, ateist. Adı Muhammed. Şimdi ne derler? Adamın adı ateist ama adı Muhammed, kendi ateist olmuş. Ne olacak? O başka. Adam ateist olmuş. Allah ona Muhammed demez. Adam ateist ama ismini değiştirmiyor. Ben sizin için internetten sadece bir tane haber seçtim dostlar. O da şöyle, belki şahıs şimdi haber bir yıl önce beraat etmiş olabilir, iftira olabilir. Onun için soyadını karaladım. Buyurun size bir tane örnek Muhammed.
Ankara'da bir kadın Muhammed nokta nokta isimli karşı komşusu tarafından tecavüz nokta nokta. Şimdi Ankara'da bir kadın Muhammed bilmem isimli karşı komşusu tarafından tecavüz ve tecavüz edilmekle, öldürülmekle tehdit ediliyor. Gördüğünüz gibi Muhammed. Hem de sonu T değil D. Şimdi sonu T olanlar var. Onlar bizim Türkçenin T'si. Orijinali D. Muhammed. Orijinali bu. Şimdi Ankara'da Muhammed isminde bir şahıs komşusuna tecavüz ve öldürmekle tehdit ediyor. Belki de tecavüz edip öldürmüştür. Belki de beraat etmiştir. Onun orasını bilmiyoruz. Ama bu adamın durumu bizim Hacivat'a göre ne olacak? Adam Muhammed. Geldi mahkemeye Kübra'ya. Komşusuna tecavüz ve cinayetten mahkum. Ne olacak? Zoruna mı gidiyor? Gitsin cennete. Gitsin. Rabbim inşallah bu haberlerdeki Muhammedlerden size nasip etsin. Bu beddua değil. Adam ismi Muhammedse sorun yok. Cennetlik diyor. İşte bu Muhammedlerden, size göre cennetlik, bu Muhammedlerden Allah size damat nasip etsin. Komşu nasip etsin. Ortak nasip etsin. Adamın adı Muhammed nasıl olsa. Size de yakışır yani böyle Muhammedler. Muhammed Rıza Pehlevi var. Muhammed Rıza Pehlevi. İran'da Hümeyni'den önceki iktidar. Adam cennetlik ya ehli sünnete göre. Rıza Pehlevi diyorlar ya, Muhammed Rıza Pehlevi. Yakışır hakikaten. Allah size ismi Muhammed olan çeşit çeşit komşu arkadaş icraatları şöyle hakikaten ses getirecek kişiler nasip etsin. Siz de nasıl olsa adı Muhammed yaşarken cennetliklerle beraber gezin dolaşın. Cennetlik akrabalarınız, damatlarınız olsun. İş arkadaşlarınız olsun, komşularınız olsun. Siz yokken evinize gelip çay içsinler. İnşallah. Bu adamların isime olan aşkı ne ecdatlarında var ne de siyerlerinde var. Bakın en sevdiği insanlara bakın. En sevdiği insanlara. Bu adamların deste başlarına bakın. Resulün vefatından yüzlerce yıl sonra ömrünü İslam'a adamışlar. Hadis alimleri aralarında kaç tane Muhammed var?
Kaç tanesi Muhammed? Bunlara göre hepsinin ailesinde bir Muhammed olması gerekiyor. Ama öyle bir bollukta Muhammed göremiyoruz. Niye? Neden yok? Eğer siz samimiyseniz çocuklarınızda Muhammed'den başka isim koymamanız lazım. Çocuğu niye riske atıyorsunuz? Koyun çocuğa Muhammed'i, çocuğun sonsuz cennetini garantileyin. Sonsuz cennet. Bir tarafta sonsuz bir cennet varken 3 günlük dünya için adam çocuğun adını Ahmet, Mustafa, Hasan, Hüseyin koyar mı ya? Yapıştırın Muhammed'i. Oğlum Allah Muhammed'i yakmaz, akıllı ol. Biz sana Muhammed koyduk, Allah Muhammed ismini yakmaz. Ver elini cennet. Oh, kurtulduk gittik. Niye? Ya arkadaşlar hakikaten bir düşünün ya. Sonsuz bir cennet ve sonsuz bir cehennem söz konusu. Adamın cennete girme sebebi adı Muhammed'miş. Yalanınızın neyse düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.